Merhabalar. Pano Haber olarak bugün ilk yayınımızdayız. Konuk olarak da Kızılcabölüklüler Vakfı Osman Erkli Bey ile bazı konularımızı tartışacağız, konuşacağız. Kızılcabölük neresidir? Nasıl gidilir? Tarihi, sosyal, ekonomik yönden Kızılcabölük hangi konumdadır? O konuları konuşacağız. Şu anda yayınımızda Sayın Osman Erkli Bey var. Kızılcabölüklüler Vakfı Başkanı. Söz sizde. Önce sizi tanıyalım Osman Bey.
Eşref Bey, 1996-2004 yıllar arasında Kızılcabölük'te belediye başkanlığı yaptım. Yaklaşık 11 yıldan beri de Kızılcabölük Eğitim Çevre Kültür Vakfı Başkanlığı yapıyorum. Yönetim kurulundaki ekibimle beraber. Bizi bu yayına davet ettiğiniz için, Kızılcabölük'ü Türkiye'mizi tanıtmak, bulunduğunuz bölgedeki insanlara ulaşmamızı sağladığınız için öncelikle ben Pano Haber olarak sizlere çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Biz her zaman Kızılcabölüklü olma hasiyetiyle aynı şekilde Kızılcabölük'ün daha çok gelişmesi, Denizli ve Türkiye'deki lokomotif beldelerden biriydi. Son Büyükşehir yasasıyla biraz gündemden düştü. Bunu tekrar gündemde taşıyıp Kızılcabölük ismini daha ileri seviyelere taşımak için elimizden geleni Pano Haber olarak yapacağız. Şu anda altyapı çalışmalarımız devam ediyor Pano Haber'in. İlerleyen günlerde daha hızlı ve daha aktif Kızılcabölük'ün kültürel bütün etkileşim halinde olan sosyal medya olsun, basındaki yeri olsun, ulusal yerel basında bütün ismini duyurmak için elimizden gelen çabaları göstereceğimize inanıyorum. Onun için hiçbir Kızılcabölüklü hemşerimiz biz artık sesimizi duyuramayacağız diye bir şeysi yok. Pano Haber olarak biz varız Kızılcabölük olarak. Onu dile getireyim. Ve sözümüze devam edelim. Kızılcabölüklüler Vakfı ile ilgili bilgilerinizi alalım.
Öncelikle biz Kızılcabölükler derken biraz önce de görüşmüştük. İnsanlar bilenler var zaten. Kızılcabölük bu konuda Türkiye çapında geçtiğimiz uzun yıllar süre içerisinde sosyal medyada, yerel ve ulusal televizyonlardaki yapılan yayınlar neticesiyle bayağı bir üne sahip oldu. Tabii biraz önce bahsettiğiniz şekilde idari anlamda belediyelik gittikten sonra mahalle olduk ama bu ünü kendi çabamızla Kızılcabölük Birlik Beraberliği içerisinde devam etmeye çalışıyoruz. Ben Kızılcabölük'ü bir coğrafi olaraktan nerede olduğunu kısaca bir anlatayım isterseniz. Kızılcabölük Denizli ilinin Tavas ilçesine bağlı bir mahalle. Daha önce 1931 yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasıyla Türkiye'deki nahiyelerden biriydi.
Daha sonra 40'lı yıllarda Bucak Müdürlüğü oldu. Sonra 70'li yıllarda da belde oldu. Büyükşehir Yasası çıktıktan sonra da bu tarihi, kültürel, ekonomik farklılık, kendine has bir üslubu olan Kızılcabölük maalesef mahalle oldu. Biz kendi uğraşlarımız devam ediyoruz. Kızılcabölük Denizli Muğla ilçesinin hemen çıkışında sağa Aydın yolu üzerinde 5 kilometre mesafede bir kasaba bizim deyimizde. Geçimi dokumacılık, biraz tarımla devam ettiriyor. Uzun yıllardan beri kökeni ta 1400'lü 1500'lü yıllara dayanan dokumacılık bir geleneği var. Denizli denince dokumacılık akla geldiği gibi Denizli'deki dokumacılıkta Kızılcabölük Babadağ Buldan'la eşleşmiş durumda. Ama idari anlamda ilçe olmanın avantajlarından dolayı onlar tabii bir adım da bizden önde. Şu an Kızılcabölük eski yöresel el dokumaları, işte çarşaflar, nevresimler, peştemallar ve mendiller. Özellikle mendil Türk kültüründe önemli bir yere sahiptir. Mendil şu an Türkiye'de dokunan tek yer olarak Kızılcabölük'tedir. Burayı insanlarımız Muğla yol güzergahında turistik geziye devam ederken Kızılcabölük'e gelip uğramaları onlar için çok büyük bir artı sağlayacaktır. Orada ikinci, üçüncü el büyük markaların mağazalarında gördükleri ürünler direktmen üreticiden tüketiciye buradaki fabrikalardan alınabilir. Ayrıca bir de orada daha önceki arkadaşlarımız döneminden yapılan Hanifi Ahmet Paralı Tekstil Müzesi var. Müzeyi görmelerini özellikle tavsiye ediyoruz. Çünkü dokumacının dünü, bugünü ve geleceği orada yansıtılmış vaziyette. Kızılcabölük ayrıca uluslararası anlamda büyük filmlere kostüm dokumuş olan yerler. Bunlar ne? İşte Truva filmi, ondan sonra işte birkaç Karayip korsanlarına falan ürün dokuyan yerlerden birisi. O ürünlerin birer numunesini burada görebilirler. Çok önce belediye olduğu yıllarda Kızılcabölük kumaşlarıyla ilgili Türkiye'deki ünlü modacılar, işte Zuhal Yorgancıoğlu, Aybüke Baran, Hanife hocamız var. Onların Kızılcabölük kumaşlarından hazırladıkları koleksiyonların birer numunesini burada görebilirler. Dokumacılıkla ilgili bazı materyaller orada gelebilirler. Ve bu gezintiyi yaptıktan sonra mutlaka geçen zaman içerisinde mideleri boşalacaktır. Kendi bölgemize has gastronomi ve tandır kebabımızdan tattıktan sonra ünlü kaşık helvamızdan yiyip yolculuklarına devam edebilirler.
Evet.
Böyle bir yer.
<clears throat> Şimdi Osman Bey, lafınızı kesiyorum ama son yaklaşık 5 veya 6 yıldır Kızılcabölük ihracat yapan firmalar da var. Onlardan da söz edebilir miyiz? Yöreye katkısı mesela Tavas bölgesinde sanırım ilk 100 arasında Kızılcabölüklü firmalar da var. İhracatta ve gelir yönünden zenginleşmiş, ondan sonra katkı sağlayan, bunlardan da bahsedebilir miyiz?
Tabii şimdi şöyle, Tavas bölgesinde değil, o ilk 100 Denizli bölgesinde ilk 100'e giden vergi rekortmenleri var. Tavas bölgesinde birinci ve üçüncü vergi rekortmenleri de Kızılcabölüklü. Dokumalar, işte peştemallarla ünlü, biliyorsunuz Orta Doğu'da, Dubai'de, Katar'da, işte turistik memleketlerde her otelde birkaç tane Kızılcabölük ürünü görmeleri mümkün. İşte bu firma peştemalci, diğer işte büyük firmalar var, ismini sayamayacağım. Bayağı firmalar ihracat yönünden katkı sağlıyorlar. Ayrıca Kızılcabölük'te inanır mısınız işsizlik oranı sıfır. Herkesin kendi evinde, kendi atölyesinde dokuma var. Bu 99'larda her evden bir tane kesin üniversiteli olduğu gibi ikincisi de var mutlaka. Adam öğretmen, doktor olsa da dokumacılığı bilmekte. Bizim gayri resmi yaptığımız araştırmalara göre Türkiye çapında gelinlerimiz ve damatlarımız da dahil 800-900'e yakın ilkokul ve ortaokul öğretmeni var. 150'ye yakın hukukçumuz, avukatlarımız var. 27 tanesi profesör olmuş yakın tıbbiyelimiz var. Yani bu şeyler var oğlu var. Yani bir taraftan okuma devam ettiği gibi bir taraftan da ticari anlamda da dokumacılık devam ediyor. Bunda da geçmişteki atalarımızın, öğretmenlerimizin, ailelerimizin eğitime verdiği önem çok önemli. O dönemlerde kara tezgahlarda, Bursa tezgahlarda dokuduğu ürünleri yurdun değişik bölgelerine pazarlama imkanına sahip olup oraları dolaştıklarında gördükleri eğitim, öğretim, sağlık, sosyal, kültürel her türlü mekanları memleketlerine geldiklerinde kurdukları imeceler, dernekler ve vakıflar vasıtasıyla kendi bölgelerine kazandırmışlar. Düşünebiliyor musunuz? Tarihçesini biraz araştırdığımızda Denizli'de ilk kurulan kooperatif Denizli merkezde dokumacılıkla ilgili, ikinci kooperatif de Kızılcabölük'te. Bu kurulan O bölgeye ucuz iplik tahsisi sağlıyor. Öyle ki Kızılcabölükler kendi dertlerini bitirdikten sonra Denizli merkezde valilik binasının çatı ve belli bir takım diğer inşaat işlerine üstlenmişler ve o dönemin idarecisi, valisi ve oradaki Kızılcabölük o dönemde gerçekten altın çağını yaşamış. Çok değişik ürünler dokunmuş. Hala da demin bahsettiğim tarzda bez mendil Kızılcabölük'te dokunmaya devam ediyor. Biliyorsunuz bez mendil çevreyi çok önem veren bir ürün. Şimdi kağıt mendiller çıktı, işte ağaçlarımız kesildi, selüloz oldu, devam etti. Kızılcabölük bu konuda çevresel anlamda çevresine çok değer veren de bir memlekettir.
Evet. Şimdi 11 Ağustos'ta yapılacak olan bir gelenekselleşmiş keşkek hayrımız var. Biraz da ondan bahsedelim.
Sesimiz bazen gelip gidiyor ama keşkekle ilgili sanırım bizden bilgi istiyorsun.
Evet.
Aslında siz de burada olduğunuz dönemde vakfımızla ilgili işte bizim basın halkla ilişkilerde görev yaptığımız dönemlerde geleneksel hale geldi. O dönemlerde bizim keşkeyle ilgili pazar günleri, festivalin son günü sabahtan keşkeğimizi yapıyorduk. 2 gün önceden hazırlıkları başlıyorduk ama bu sene bazı çok sesliliklerden ve ikilik anlamında değil, sponsorları bulmakta zorlandık, geçiş döneminde zorlandık. Bazı geleneklerimizi olur oldu. Aslında bizim festivalimiz Haziran ayının sonunda, Temmuz ayının başlangıcındaydı. Tabii bu geçiş döneminde tasarruf genelgesi nezdinde festival yapılacak mı yapılamayacak mı gibi bazı tereddütler olunca festival Eylül ayına 6, 7, 8 Eylül'e, Keşkek'te 11 Ağustos Pazar günü ertelendi. Keşkek bütün bölgelerde farklıdır, ayrı bir kültüre sahiptir. Eskiden tabii atalarımızdan da duyuyoruz, bizler de yaşadık çocukluğumuzda asker uğurlamalarında, hayırda, o yılı ait yaptıkları çalışmalardan dolu hayır hasenetlerinde yapılan bir yemek. İşte mahalleler yapıyor. İşte Demirci Mahallesi, Kavak Mahallesi, Yukarı Mahalle ayrı ayrı yapıyor. O mahalledeki insanlar işte buğdaylarını eski dibek tabir ettiğimiz keşkekleri dövüyorlar. Kimisi nakdi olarak katkıda sağlıyor. Kimisi işte hayvancılık yapıyorsa oradaki kullanıcı olan eti veriyor. Kimisi aynı nakdi yardımlarla veriliyor. Kızılcabölük'te geçtiğimiz Duasıyla ilgili Kavak Mahallesi'nin geleneksel hale getirdiği bir keşkek oldu, yağmur duası oldu. Biz de festival bünyesindeki keşkemizi Allah nasip ederse 11 Ağustos Pazar günü yapıyoruz. Saat 8.30'da başta Kızılcabölük Denizli'deki olmak üzere sesimizi duyan, sizin vasıtanızla duyan hemşerilerimize 8.30'da Ahmet Sami Uslu Çamlık alanında keşkeği kaşıklamaya devam ediyoruz. Sloganımız da iki kaşık bir tabak. Tabii de bunun da eski bir anıları var. Eskiden mahalleler kullanacağı kaşığı kendisi götürürmüş. Karı koca giderken iki tane kaşık işte peçete, kağıda veyahut da bezi sarıp oraya götürürlermiş. Oradaki organize edenler de tepsilerle, tabaklarla onlar ikram edermiş. O sloganı da devam ettiriyor.
Evet, şimdi en önemli konu da son günlerde yaklaşık 10 gündür sosyal medyada ve yerelde çok önemli bir gündem maddesi oluştu. Denizli-Muğla Turizm Yolu. Bu konu hakkında sizlerden bilgi alalım.
Biliyorsunuz bu yol çok eski bir yol, tarihi bir yol. 1930'lu yıllarda kullanılmış. Kurtuluş Savaşı zamanında da mesela tarihi araştırmacıların belgelerinde özellikle araştırmacı yazar Hüsamettin Ataman'ın araştırmalarından da görülebilir. Demirci Fezlekesi'nde de görülebilir. Kurtuluş Savaşı'nda Müftü Ahmet Hulusi Efendi'nin de içinde bulunduğu bu yol Denizli bölgesi için çok büyük fayda sağlamış bir yol. Turizm yolu. Hatta o yolda biz her yıl Kızılcabölükler olarak başlangıçta belediye, daha sonra tüm belediye başkanları bir vakıf olarak devam ettiriyoruz. Geleneksel Kızılcabölük ve Denizli doğa yürüyüşü. Denizli'nin ve Türkiye'nin en uzun reyting bir yürüyüşü. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Bu yapmamızda da bugüne kadar bütün Büyükşehir Belediyesi ve Tavas Belediyesi'nin hayırseverlerimizin katkılarıyla bir spor anlamında devam ediyor. Bu yol bizim daha önceden beri bir Kızılcabölük'ün sevdası ama bu yol artık Muğla ve Ege bölgesinde çok büyük etkisi olacak bir turizm yolu. Bununla ilgili 1999 seçim yolu olaraktan etüt projesi yapıldı. İşte ihale çıkarıldığında burada işte bir kampanya başlatıldı. Bu yol yapıldığı zaman işte çok büyük ağaç katliamları olacak. Hatta tabiri caizse işte katliamcı başkan, işte Kızılcabölüklüler günah keçisi olarak ilan edildi. Fakat maalesef o dönemki insanlar biraz kaba bir tabir olacak at gözüyle bakıyorlardı. Olayın 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sonrasını hiç düşünmüyorlardı. 20 yıl sonra son zamanlardaki gündemdeki maddeler ortaya çıktı. O dönem belki çok küçük bir olay olarak algılanabilir ama yol ihalesi yapılsa, durdurulmamış olsaydı şu an başta Cankurtaran yolu olmak üzere Antalya, Muğla, Bodrum o bölgelere gidecek olan insanlarımıza eziyet olmayacaktı. Sadece bunun anlamında değil. Şimdi biz bunları duyuruyoruz, basın medya aracılığıyla paylaşıyoruz. Diyorlar ki bize yarın Cankurtaran yolu bitti, müteahhit teslim edildi, ne olacak? Orada maalesef maalesef aynı yoğunluk devam edecek. Gerek kışın gerek de yazın devam edecek. Biz bunu geniş anlamda uzmanlarla görüşümüzü dün de paylaştık. Sadece Kızılcabölük yolu değil, Tavas, Muğla bölgesinde hitap edecek bir yol. Tavas, Kale, BH bölgesindeki turizm potansiyeli olacak bir yol. Bozdağ Kayak Merkezi, buraya hitap edecek bir yol. Orada gastronomi olarak insanlara Tavas gastronomisini, Kızılcabölük gastronomisini, bölgedeki organik tarım ürünlerinin pazarlanmasını, ekonomik anlamda katkı sağladığı gibi kültürel anlamda da çok büyük katkıların olacağını biz çok kapsamlı bir araştırma. İnsanlar o dönem bize karşı çıkanlar kafalarında soru işareti var. Keşke biz daha geniş kapsamlı düşünüp Kızılcabölük, Muğla turizm yolunu desteklemiş olsaydık şu an neler olabilirdi denebilir. Ben size bir küçük anekdotla şey yapayım. Bizim yolumuz işte durduruldu. Çevreci kuruluşlar tarafından durduruldu ama orada başı çekenlerin içerisinde işte bir iki dernek vardı, 22 tane kuruluş vardı, alakası olmayan kuruluşlar vardı. Şu an mesela Avdan'da çok büyük bir çevresel bir katliam var. Biz de Çevre Vakfı olaraktan bunun içerisindeki zeytinler gidiyor. Ama bizim yol meselesinde bağır bağır bağıran insanları maalesef göremiyoruz. Herkes belli bir takım şeylerde vitrin yaratıp kendilerini siyasi basamak olaraktan kullandılar olarak düşünüyorum. Bunu savunan bazı kişi ve kuruluşlar, onun başındaki arkadaşlarımız yıllar önce orada görev yaparken, işte BH'de görev yaparken bir orman mühendisimiz Akçay Deresi'ne çöpler attırmış, gözü görmüyor. Ama burada bir vakfın başına geçtiğinde çevreci oldu çıktı. Ben o zaman o kendisini söyledim televizyonda. Sizin bu çevreciniz size yukarıdan vahiy olarak mı geldi? Siz paralı çevrecisiniz dedim. İşte Çürük Su Vadisi'nde boyalı sular, işte Ses çıkarmadık. Biraz Kızılcabölük'e yoluna denk geldi. İşte sanki 30 metre genişliğinde bir yol açılak gibi oldu. Yol durduruldu. Rahmetli Recep Yazıcıoğlu valimiz de Denizli'deydi. Ben kendisini ziyaret ettim, anlattım. Dedim Sayın Valim böyle. Orada biraz da espriyle karışık işte başkan dedi yolsuz kalmış, bunun yolu açılsın istiyor falan dedi. Ben dedim kendisine Sayın Valim dedim biz 49 yılını bu yolu kiralayabiliriz, turizm yolu olarak açabiliriz. Yurt dışında ormanın içerisinde turizm yolları var. Asfalt olmuş. Biz doğayı katletmeyeceğiz. Veya eğer yol olmuyorsa dedim biz teleferik yapabiliriz buradan dedim. Çakırov dedim. Hatta gazete küpürleri falan var. Hazırlıklı olmadığım için bunu çarpmıyorum. Diye bir başlık attılar. Yıllar sonra geçtiğimiz yıllarda Büyükşehir Belediye Başkanı yapan Osman Zolan'a ben teşekküre gittim. Kendisi teleferik olayını gerçekleştirdi. O zaman beni hayalcilikle suçlayan basın, medya ve o çevredeki insanlara bu işin olabileceğini Osman Zolan yaptığı için bir Osman'ın hayalini bir Osman gerçekleştirdi diye teşekküre gittim. Neden olmasın? Şu an teleferiğin devamı Çakıroluk Yaylası'na neden gelmesin? Şu an artık turizm ekipmanlarına gayet rahatlıkla ulaşılabiliyor. Tavas Kale Ovası, Tavas Ovası, verimli ovada neden yamaç paraşüt uçuşları yapılmasın? Neden balon gezileri yapılmasın? Neden işte avcılık sporuyla ilgili yaban domuzu sürek avları yapılmasın? Bunlar turizmin çeşitlendirilmesi. Bizim bölgemizde doğayı sahip çıktıktan sonra bungalov evler yapılabilir. İnsanlar doğayla iç içe olabilir. Bilmedikleri bir olay var. Son 10 yıldan beri Kızılcabölük doğayla iç içe olmakta cazibe merkez haline geldi. Şu an Kızılcabölük'ün 5000 olan kışın nüfusu yazın 10.000'i çıkıyor. Ben de içinde bulunduğum dönemlerde, TEDAŞ Müdürlüğü dönemlerde o bölgeye, bağlara, bahçelere elektrik, belediye başkanı dönemimizde de su verdik. Diğer arkadaşlarımız da altyapılarını hazırladılar. Şu an yayla evleri, bağ evleri çok büyük revaçta. Sağ olsun gerek siyaset gerek de hemşerimizlerin sayesinde de Kızılcabölük doğal gazın geldiği tek mahalle. Artık kış aylarında yaşlarımız Denizli'den apar tutup da kalorifer yerlerde kalmıyorlar. Kendi evlerinde anılarıyla doğal gazda iç içe yaşamlarını sürdürüyorlar.
Ben diyorum ki insanlar Muğla yolunda gezerken 5 dakikalarını Kızılcabölük'ü bir ayırsın. Kızılcabölük nedir ne değildir bir baksınlar. Ondan sonra bizim gerek 20 yıl önceki bahsettiğimiz yol, gerek şimdi gündeme getirdiğimiz yolda ne kadar haklı olduğumuzu ortaya çıkaracaklardır.
Evet. Şimdi en son da bir konumuz var. Kızılcabölük Spor. Kızılcabölük Spor önemli yerlere geldi. Lig maçlarına çıktı. Bu konu hakkında bilgi alıp programımıza yavaş yavaş sonlandıracağız. Kızılcabölük Spor şu anda ne durumdadır?
Kızılcabölük Spor biliyorsunuz her çocuğun, her insanın doğup, büyüyüp, yaşamını geliştirip vefat ettiği böyle bir evrimlerden geçirdi. Çok büyük bir değerdi bizim için. Herkes, ben de belediye başkanlığı döneminde de görev yaptım, 7 yıl başkanlığı falan yaptım, sizler de biliyorsunuz. Altın çağını işte 2004'lü yıllardan sonra yaşadığı, işte birinci amatör, ondan sonra süper amatör, Balli'yi derken üçüncü ligi de bayağı 7-8 yıla yakın falan devam ettirdi. Tabii biliyorsun bunda ekonomik koşullar da çok önemli, lobicilik de çok önemli. Maalesef ve maalesef şu an Denizlispor'da da aynı konu söz konusu. Burada yeterince bizim bir lobimiz olmadı. Kızılcabölük iki sefer ikinci ligin kapısından dövdü. Kızılcabölük o oynadığı finallerde ikinci lige çıkabilir mi? Çıkardı. Lobimizin olmadığından, sahiplenilmediğinden dolayı yaptılar. İnsanlar neden Kızılcabölük? İşte eğer şu an Kızılcabölük haklı olduğu değerler verilmiş olsaydı Denizlispor trilyonlarca lira borcu var. Adı ileriki yıllarda değiştirip Denizli'nin takım olaraktan lanse edilebilirdi. Tabii Kızılcabölük Spor 3. Lig'den düştükten sonra, Balli'nin düştükten sonra şirketleşme adı altında Kızılcabölük'ün dışında bir arkadaşı verildi. O da pek beklentileri farklıydı, düşünceleri farklıydı. Kızılcabölük'ten kendi arkasını bir rüzgar alamadı. İlk başlangıçlarda çok büyük havalar basıldı. Ama o havalar hep boş çıktı. Arka arkasına merdivenden düşer, düşer, düşer derken şu an Kızılcabölük Spor birinci amatörde. Kızılcabölük'te bir hemşerimiz ve arkadaşları bu oluşumu şirketleşme safındaki olan arkadaşımızdan Kızılcabölük Spor'un futbol kulübü kısmını yasal anlamda sahiplendirdiler. Geçici bir yönetim oluştu. Önümüzdeki günlerde çok kısa süre içerisinde bir genel kurulu yapılıp Kızılcabölük Spor'un birinci amatör maçlarına katılması lazım. Ama katılıyor derken burada içinde memleket duygusu, Kızılcabölük sevgisi, Kızılcabölük milliyetçi duygular olan sadece Kızılcabölük'te, Denizli'de değil, Türkiye'nin birçok yerindeki yaklaşık 100 bine yakın Kızılcabölük görev düşüyor. Herkes ayda 100'er lira para vermiş olsa bu takım eski günlerine dönebilir. Küllerine yeniden doğabilir. Ekonomik şartların zor olduğu yerde bu sıkıntıları, ekonomiyi, parasal Beklentileri birkaç kişinin omuzdan atmakla mümkün değil. Dün akşam bir toplantı yaptık. Orada işte Perşembe günü de Kızılcabölük'te bir toplantı yapacağız. Seviyorlarsa memleketlerine, iş adamlarında, Kızılcabölüklü taraftarlar da, Kızılcabölük halkı da Kızılcabölük Spor'u eski günlerine döndürme amaçlı desteklerini devam ederler. İnşallah sahip çıkıldığı zaman ekip çalışmasının yanında arkasında binlerce de Kızılcabölük taraftarı, Kızılcabölük spor sevdalılarıyla beraber bu işin üstesinden geleceğini tahmin ediyorum. Ama şu da bir gerçek, ülkemizde yaşanan son birkaç yıldaki bir ekonomik sıkıntılar bazı şeyleri çok zorluyor. İnsanların bu tür spor, sanat, kültür ve gelenekleri ayıracak ne zamanı ne parası da oluyor. İnşallah damlayı damlayı göl olur diye beklentimizi ileriki tarihlere öteliyoruz.
Evet Osman Bey, bize zaman ayırdığınız için, değerli bilgilerinizi de bize paylaştığınız için teşekkür ediyoruz. Son eklemek istediğiniz konular varsa sizlerden son alalım. Daha sonra programımızı sonlandırmış olacağız.
Ben de teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı tanıdığınız için. İleriki günlerde sık sık bir araya gelebiliriz. Sizin vasıtanızda hemşerilerimize ve Denizli gerek Türkiye platformunda duyurabiliriz. Teşekkür ederim. Unuttuklarımız mutlaka olmuştur. Daha kapsamlı, daha bölüm bölüm konuları biraz daha irdeleyip bir iki kişiyle de bu sohbetimizi devam ettirebiliriz. Ben de size teşekkür ederim. Özellikle Denizli dışında yaşayan bir hemşerimiz olarak içinizdeki memleket sevdasını tahmin edebiliyorum. Çünkü dışarıdaki hemşerilerimizden vakıf çatısı altında çalışırken çok büyük bir beklentilerin olduğunu biliyoruz. Kendimiz de gerek YouTube kanalında gerek de Facebook sayfalarında da paylaştığımız nostalji resimler olsun, nostalji videolar olduğunda çocukluklarını yaşıyorlar. O çağlardaki Kızılcabölük'ü hayal ediyorlar. İçerisinde bir memleket aşkı, bir memleket özlemi ortaya çıkıyor. Bunları devam ettireceğiz. Bizim vakfımız Kızılcabölüklüler Sosyal Yardımlaşma, Eğitim ve Dayanışma Vakfı. Biz her yıl 100'e yakın 4 yıllık üniversite okuyan anne ve babası mutlaka birisinin Kızılcabölüklü olmuş, ekonomik sıkıntısı olan üniversite öğrencilerimize burs sağlıyoruz. Bunun yanında da sosyal kültürel faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Festivalimizi yapıyoruz, keşkeğimizi yapıyoruz. Geleneksel yol yürüyüşümüzü yapıyoruz. Fener alayları, Cumhuriyet Bayramı kutlamalarını devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar, hayırseverlerimizi desteklediği kadar işte sorunlarımızı noktasal anlamda elimizi Ki çalışan muhtar arkadaşımızın da uzun yıllar vakıfta birlikte omuz omuza çalıştığımız bir arkadaşın olması, onun da bazı olayları bilmesi bizim için çalışma rahatlığı veriyor. Kızılcabölük inşallah ileriki günlerde, ileriki yıllarda layık olduğu yere mutlaka gelecektir. Sevdamız hiçbir zaman bitmez. Bu yol sevdası olabilir, memleket sevdası olabilir, Kızılcabölük sevdası olabilir. Unutmayalım, siz de biliyorsunuz, Kızılcabölüklü olmak bir gurur, bir ayrıcalıktır.
Evet.
Teşekkür ederim Eşref Bey.
Ben teşekkür ederim. Gelecek programlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.